Evet arkadaşlar merhaba. Bu hafta umarım bayramınız iyi geçmiştir. Sevdiklerinizle beraber dinlenmişsinizdir, istirahat etmişsinizdir, ziyaretlerinizi gerçekleştirmişsinizdir. 18 tane hissenin çizimiyle karşınızda olacağım. 6 tane video çekmeyi düşündüm. Üçer üçer hisselerle devam edeceğim. İlk olarak karşımızda Anadolu Efes. Anadolu Efes'e 19 Eylül 2021'de bakmışız. 19 Eylül 2021'de baktığımızda bakın buradaki trend çizgisi de görevini görmüş. Hemen bunu silelim. Gördüğünüz gibi buradaki trend çizgisi de görevini görmüş. Buna gerek yok şu anda. Evet, buradaki trend çizgileri görevini görmüş. Bu iki tane koyu, üç tane koyu mavi olan trend çizgisini yeni çizdim. Fiyat güncellemelerini yaptım. Gördüğünüz gibi kapanışı 30.60'dan yapmış. 30.60 daha önceki Eylül'deki trend çizgisinin çizdiği bir hat. Burada direnç görevini görüyor. 30.60 üzerine kapanış yaparsa 32.20'ye kadar bir direnci varmış gibi görünüyor. 32.20 üstünde de buradaki direnç noktası olan, bakın 2021 Mart'ta, pardon, 2013 Ekim'den, yani yaklaşık 8,5-9 yıllık önceki trend çizgisinden çizdiğimiz çizgide burası kuvvetli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Yani 32.20 üstünde 38.40'lara kadar çıkma ihtimali olabilir. Eğer 30.60'ın üstünü geçemezse 26.10'lara kadar bir geri çekilme olabilir diyor. 26.10'ların altında da yaklaşık 21'lere kadar bir geri çekilme olabilir diyor Anadolu Efes'in grafiği. Evet, Aksu Enerji ile devam ediyoruz. Aksu Enerji'ye daha önce 27 Mart 2022'de bakmışız. Grafikte herhangi bir bozulma yok. Sadece fiyat güncellemelerini yerini değiştireceğim ve tarihi düzelteceğim.
Evet, gördüğümüz üzere herhangi bir bozulma yok. Direnç üzeri bir kapanış yapmış. Direnci geçmiş. Kapanış 33.60'dan 32.52'deki direnç, bakın bir önceki zaten direnç noktasındaymış. Direncin üstünde kapanış yapmış. Hatta %3.58'lik bir kapanış yapmış. Eğer bu kapanışı yapıp üstüne kapanış yapmaya devam ederse gitmek isteyeceği nokta 38'ler olarak karşımıza çıkıyor. Eğer altında kapanışlar yaparsa ilk gitmek isteyeceği nokta 28.60'lar, ikinci destek noktası da 25.40'lar olarak karşımıza çıkıyor Anadolu Efes'in, pardon Aksu Enerji'nin. Evet, Aydem Enerji ile devam ediyoruz. Aydem Enerji Temmuz'un başında bakmışız. Grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Buradaki dediğimiz yerden bakın hem şuradan hem de şuradan tepkilerini almış. Yukarı yönlü hareketine devam etmeye çalışıyor gibi görünüyor. Görüyor musunuz? Bakın bunların uçları burada, burada ve burada değmiş. Herhangi bir bozulma yok Aydem'in grafiğinde. Eğer yukarı yönlü hareket ederse ilk gitmek isteyeceği nokta 10.40'lar olarak karşımıza çıkıyor. Eğer altında kapanışlar yaparsa, 10.40'ın altında kapanışlar yaparsa 8.88 ile 10.40 arası şu kanal hareketleri normal olarak görünüyor. 8.80'in altındaki hareketlerde 8.73'lere kadar geliyor. Bakın şöyle küçülteyim. Bakın şurada şu hareketi yapıp şurada bir sıkışma yapabilir. Yani şuradan şu hareketleri bu kanal içerisinde git geller yapabilir. Daha sonra buradan sıkışmayla yukarı bir grafik çizebilir belki Aydem Enerji. Evet, bu üç tane hisse hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Evet, kendinize iyi bakın.